Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Serkan.
Ben Ebru.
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 <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Video ile ilgili ne çekeceğizle ilgili daha doğrusu en ufak bir fikrimiz bile yok.
Yok. <laughs>
Sadece öncelikle biraz sohbet ediyormuş gibi olsun. Sonrasında belki gözümü çıkarayım böyle.
Evet, biz şu an nereye gidiyoruz?
Biz nereye gidiyoruz? Şu anda Avcılar neresi orası hep unutuyorum. Gümüşpala mıydı?
Gümüşpala. Evet.
Gümüşpala'da böyle bir piknik alanı var. Belediyeye ait. Orada da bir konser alanı var. O alanın içerisinde bugün çocuklara yönelik bir tiyatro oyunu var. Benim de arkadaşlarım oynuyor orada. Onları izlemeye gideceğiz. Birazcık çocuk olacağız. <laughs> Yani senin bunun için uğraşmana gerek yok. Ben olmaya çalışacağım. Ebru zaten çocuk olduğu için.
Hayır ya. Hayır arkadaş.
Onun için bir sorun yok. O direkt la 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 başlayacak.
Ben direkt öyle giriş yapacağım.
<laughs> Sonra bir şey yapacak mıyız peki?
Bilmiyorum. Bence Gümüşpala'da birazcık yürüyüş yapabiliriz. Çünkü ben yediğim yemekleri hala sindiremedim.
Aha, yediğimiz yemekleri sindirebilmek için ne yapıyoruz? Yürüyüş yapıyoruz.
Yürüyüş.
Yürüyüş bu kadar kıymetli bir şey sindirebilmek için. Ve de o kadar.
Evet, bu kadar.
Aklımızda. <laughs> Şimdilik bu kadar.
Şimdilik bu kadar.
<laughs> İlk kanalımız, pardon daha doğrusu ilk videomuz ve son videomuz oluyormuş tabii.
Videomuz.
Olsun. Yani belki son olmaz.
Evet,
Çok daha iyi videolarla karşınıza geliyor olabilir diyor Ebru ve kazanıyoruz.
olabiliriz. Olabiliriz.
Bravo, Ebru konuştu. Ebru konuştu.
Ya ama utanıyorum. İlk normalde videolarda utanıyorum ben konuşmalı videolarda.
Yani farz et ki utanmadığını farz et. Şu anda sen ve ben varız.
Utanmadım. <laughs> Sen oldun.
İkimiziz zaten. Ha, benden dolayı mı utanıyorsun? Yani ben olmadığım her yerde o kadar çok rahat konuşuyor ki, o kadar rahat konuşuyor ki daha doğrusu. Ama ben olduğum zaman konuşamıyorum. Böyle de
Beni bence kadınlar çok iyi anladı. <laughs>
çok heyecan verici bir adamın yanımda konuşamıyor.
Evet, çok heyecanlı.
Çok normal, <laughs> çok normal.
Çok heyecanlanıyorum.
<laughs>
O yüzden.
Peki. O zaman ilk video buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.
beğenmeyi de unutmayın. Aynen öyle. Hoşçakalın.